on üç Haziran'da başlayacak. Hafta içi akşamları saat on sekiz otuzda başlayıp yirmi ikiye kadar devam edecek bir programımız olacak. Toplamda on oturum olacak. O on oturumda yani eşittir kırk ders saati ders yapacağız. Peki neyi işleyeceğiz? Makalelerle Y D S. Makalelerle Y D S içerisinde bulunan sorular üzerinden bir çalışma içerisine gireceğiz. Çok sağlam bomba gibi bir çalışma olacak. Peki hoca kitapla mı kalacağız sadece? Hayır. Sen kayıt olduğun anda, kayıt olduğum derken şuraya hemen şu numarayı arayınız diyerekten bir şey yapalım. Şöyle gösterelim. Bu numarayı aradığınızda arkadaşlar sizi yönlendirecekler. Bizim öğrencimiz olduktan sonrasında E Y D S modülümüz var. Nedir bu modül? MODADİL öğrencilerinin farklı farklı açılan sistemler içerisinde sen E Y D S öğrencimiz olduğunda sana E Y D S modülü açılıyor. Peki bu modül nedir? Arayüz olarak esasında Ö S Y M'nin formatının aynısı. Yani soru formatı olarak karşında ne görüyorsan bizim sistemde aynısını gidip E Y D S'de orada sınav merkezine girdiğinde, ekranın karşısına geçtiğinde yine aynısını göreceksin. Peki içinde ne var? İçinde sorular var. İçinde yedi özgün deneme var. İçinde çıkmış sorular ve çözümleri var. İçinde yok yok kısacası. Peki o zaman ne yapıyorsun? Şu altta görmüş olduğun numarayı arıyorsun dostum. Ve ardından arkadaşlar seni yönlendiriyorlar. Gruba hemen kaydını gerçekleştiriyorsun. Başlıyorsun çalışmaya. Ardından toplamda on oturumlu kırk saatlik olan programa da ayrılıyorsun ve makalelerle Y D S kitabından çözümlere başlıyoruz efendim. See you diyelim.